Bu konuyla ilgili olmak üzere kademe kademe ülke genelinde bir normalleşme süreci belirlenecek. Başbakan Boris Johnson 3 ertelede yaptığı açıklamada artık özgürlüğe giden bir yol üzerindeyiz şeklinde bir tanımlaması oldu. Şimdi plan çerçevesinde ilk olarak okullar merkez altında ilk olarak okulları açacağını söylemişti. Öyle de oldu. Ardından gene bu tarih itibariyle dışarıda bir kişiyle nüfusu oranla aşılamada ikinci sırada olan Sırbistan birçok Avrupa Birliği ülkesini geride bıraktı.
İfadesi, Cumhurbaşkanımızın ifadesi bu. Ben de bu ifadeler üzerine yorum yaptım. Dedim ki yani Cumhurbaşkanımız az bile söyledi. 13 tane şehit vermişiz orada. Bu şehitler karşısında PKK'ya PKK diyemiyorsun. Terör örgütü deyip işi geçiştiriyorsun.
Kadar aşı alan Avrupa Birliği iki ayrı şirketten 350 milyon doz daha aşı sipariş etti. Ancak tedarik
Yaptığımız şey, evet, o şu ifadem buradan dolayı aslında Cumhurbaşkanı'nın ifadesi. Benim ifadem değil bu yani. Ben sadece
Evet, bir de vefatı mesleği olduğu için diyemeyelim.
Evet, geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımız bu Gara'daki şehitlerimizle alakalı bir toplantıda tabii CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na sert ifadelerde bulundu. Hatta işte siz nasıl bir yüzsüz insansınız, terbiyesiz herif gibi ifadeler kullandı. Tabii biz de bu olay üzerine bu konuyu köşemize aldık. Kendi köşemde ele aldım ben de bunu. Hatta yazımın içinde Cumhurbaşkanı'nın az bile söylediğini, hatta başlığın, yazımın başlığı da aynı şekildeydi. Cumhurbaşkanı az bile söyledi diye. Bu ifadeler doğrultusunda çok alınmış olacak herhalde CHP il teşkilatı, ilçe teşkilatı. Beni mahkemeye vereceklerini yönde beyanatlarda bulunmuşlar. Tabii o gün çok farklı bir gün yaşandı Gara'da. 13 tane şehidimiz var. Siz CHP olarak, CHP Genel Başkanı olarak şehitlerimize şehit bile demiyorsunuz ve oradaki PKK'lı teröristlere terörist deyip geçiyorsunuz. PKK'nın adını ağzınıza bile almıyorsunuz. Biz de bununla ilgili olarak yorumumuzu yaptık. Dedi ki yani siz PKK'ya PKK demezseniz bu kadar hafif bir geçiştirmeyle bu işi üstünü kapatmaya çalışırsanız Cumhurbaşkanımız da size çıkar bu ifadeleri kullanır. Hatta az bile yaptı, daha fazlasını söylemesi gerekirdi diye bir yorumumuz oldu, köşe yazımız oldu. Bu yazımızdan, bu yorumumuzdan çok alınmışlar. Her defasında işte gazetecilerin hapiste olduğunu, dava açıldığını, sindirilmeye çalıştığını söyleyen CHP bu defa bize karşı bir sindirme hareketine geçti. Mahkemeye vereceklerini söylemişler. Bu yönde bir basın açıklaması oldu. Şu ana kadar elimize bir celp gelmedi ama muhtemelen ya işte tazminat davası gelir veya ceza davası, bakacağız bakalım bu süreçte neler yaşanacak ama yine söylüyorum, o ifadeler benim ifadelerim değildi. Cumhurbaşkanı'nın ifadeleriydi. Yine de altını çizerek söylemekte çekinmiyorum.
Az bile söyledi Cumhurbaşkanımız, daha ağır kelimeler kullanması gerekirdi diye düşünüyorum. Onların basın özgürlüğü dediği işte hükümete yönelik yapılan iyi işleri hiç görmeyeceksiniz. Sürekli olarak eleştireceksiniz ama kendilerine gelince, CHP'ye gelince onları hiç eleştirmeyeceksiniz. Ben diğer yazılarımda da mesela onları da dava konusu etmeye çalışıyorlar. Diğer yazılarımda da CHP içindeki bu tecavüzleri, işte cinsel istismarları konu almıştım. Orada da aynen şunu söylemiştim. Yani siz bu CHP'ye girmeye imtina ediyor insanlar artık. Bu şartları altında bu konuları kapatmanın bir anlamı yok. Bu konuları kapatmak yerine daha çok üzerine gideceksiniz, açıklama yapacaksınız. Siz sessiz kalıyorsunuz diye söylediğimde o zaman da bana eleştiri gelmişti. Yani bunlar basın özgürlüklerini sırf kendileri olarak düşünüyorlar. Ben şunu söyleyeyim, Allah muhafaza bunlar bir iktidara falan gelseler gazeteciler, hakiki gazeteciler işte o zaman içerilerde sürünürler ve baskı altında kalırlar diye kesinlikle söyleyebilirim. Yani bunların yaptıkları, bunların söyledikleri basın özgürlüğü sadece kendileri için geçerli, başkaları için, kendi gazetecileri için geçerli, başka gazeteciler için özgürlük falan yok. Söyledikleri her şeyden işte görüyorsunuz mahkemeye veriyorlar, dava konusu oluyor. Bunların özgürlük anlayışı, basın özgürlüğü dedikleri anlayışı bu. Şimdi garibi bize öyle bir açıklama da gelmedi. Biz de medyadan, yani Sakarya'daki medyadan bunu öğrendik. Bir açıklama yapabilirlerdi, arayabilirlerdi veya açıklamalarını bizden yayınlamamızı isteyebilirlerdi. Biz de yayınlardık, bakardık duruma göre, şartlara göre bakardık. Eğer hakikaten yayınlanması gerekiyorsa yayınlardık ama dediğim gibi bunlar <clears throat> basın özgürlüğünü sadece kendileri açısından değerlendiriyorlar. Bir başkaları açısından, yani başka bir gazeteci açısından basın özgürlüğü yok. Hatta beni sözde gazeteci olarak da orada itham etmişler. Ya bilmiyorum, belki ilçe başkanı, CHP ilçe başkanı beni de iyi tanır aslında. Ben bu meslekte 36 yılımı doldurdum, emekli oldum. Halihazırda da bu işi yapıyorum. Benim başka bir mesleğim yok. Sayın Başkan'a da buradan söylemem lazım. Yani benim asıl mesleğim, asıl işim bu. Biz sözde değil, özde gazeteciyiz. Özde gazetecilere de dava açacaklarsa buyursunlar, açsınlar. Yani biz gereğini neyse savunmamızı yaparız. Yani biz bugüne kadar yaptığımız haberin ve yorumlarımızın, köşe yazımlarımızın her zaman arkasında durduk. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Biz AK Parti belediye başkanlarını da eleştirdik. Hala da eleştiriyoruz. Yazılarım ortada, baksınlar. Yani sadece biz CHP'ye karşı bir taraf tutulmuş durumda değiliz. Biz gazeteciliğimizi yapıyoruz, mesleğimizi yapıyoruz. Ortada bir yanlış varsa biz bunu ortaya koyar, fikrimizi köşemize taşırız.